Oğlum tuzaklı diyorum oralar.
Lan tuzak muzak. Ananı.
Lan!
Lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Serdar'ı arıyorum. Hoparlöre verdim gördüğünüz gibi. Dün kapalı. Aa, Siren! Arkadaşlar Siren'i görüyor musunuz? Arkadaşlar az önce siren kafayı gördük orada.
Lan geliyor, yine geliyor.
Sen beni duymuyor musun Onur?
Geliyor mu? Ne diyor bu?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Onur.
Arkadaşlar bugün Onur'la birlikte kardeşim Serdar'ı ormanda aramaya geldik. Ve biliyorsunuz ki bir önceki videoda kardeşim kaçırılmıştı siren kafa tarafından, değil mi kanka?
Evet ya, çok kötü oldu.
Ve gerçekten çok korkunç olaylar yaşadık. Bu olaylar bizi derinden üzdü arkadaşlar. Bugün de kardeşimi arayacağız. Umarım bulacağız arkadaşlar. Like atmayı unutmayın bu tarz videoların devamı için. Çünkü siz ne kadar çok like atarsanız o kadar çok bu tarz video gelir arkadaşlar. Sizler için masa başında değil de dışarıda, ormanda böyle tehlikeli şeylerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Hakkımızı almalıyız değil mi kanka?
Aynen.
Hakkımızı istiyoruz arkadaşlar.
Reklamlara da tıkla.
Aynen. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bak etrafıma bakıyorum sürekli. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama fark etmişler midir sence?
Fark etmişlerdir. Her an çünkü gelebilir siren kafa.
Niye bakıyorum sence kanka?
Her an gelebilir.
Aynen, her an gelebilir. Yani Serdar'ı kaçırdığı gibi biz de kaçırsın istemiyoruz Onur'la, değil mi kanka?
Aynen. Başımıza gelmesin.
Hedefimiz ne yapmak kanka?
Bu videoda arkadaşlar hedefimiz Serdar'ı kurtarmak ve onun için de zaten 3 kişi geldik.
İnşallah kurtaracağız.
Hem kameraman hem Burak hem ben.
Aynen. Ya Serdar'a dair bir izler falan bulsak bile umutlanırız değil mi?
Evet evet.
Ve arkadaşlar o zaman... Ha bu arada kaç like gelsin kanka bu videoya?
24 saatte 7000 like.
7000 like bekliyoruz. Eğer 7000 like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz. O zaman siz daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Serdar. Serdar neredesin Serdar ya?
Arkadaşlar bakın bu yolu öyle kapatmışlar. Biz şuradan geçelim Burak.
Aa bak burada tuzak olabilir ha. Arkadaşlar bakın bunu nerede anlıyorum biliyor musunuz? Bak eğer ki arkadaşlar bir ormanda kesilmiş ağaçlar falan varsa, bakın kesilmiş ve kesilmiş ağaçları bir arada topladılarsa bunların içine genelde tuzak kurabiliyorlar. Mesela ben bunun üstüne bir bassam tuzağa düşebilirim.
Burak burada yol var.
Ama basmayacağım. Serdar. Serdar. Nerede bu çocuk ya?
Ya oğlum ya, bu çocuktan var ya hiçbir haber mi olmaz ya?
Arkadaşlar bir de var ya kocaman bir orman.
Burak bu ne lan?
Ağaçlar çok sık. Oğlum bu ne lan, çok değişik bir ağaç. Bak normalde ağaçlar hep böyle oluyor.
Tuzak gibi bir şey.
Bu niye farklı, bitki gibi.
Bak tuzak olup olmadığını anlamak için ben...
At taş. Bir şey oldu mu? Tuzak çıkmadı değil mi? Tamam güzel, sağlammış arkadaşlar.
Yok tamam.
Ve kesilmiş ağaçları bir arada topladılarsa bunların içine genelde tuzak kurabiliyorlar. Mesela ben bunun üstüne bir bassam tuzağa düşebilirim. Ama basmayacağım.
Burak burada yol var.
Ne?
Burada yol var.
Nerede?
Gel gel.
Hadi gel. Arkadaşlar şimdi bu taraftan gidiyoruz.
Oğlum sesler duydum lan.
Ne ses lan?
Bir ses duydum. Hayvan sesi gibi bir şey duydum ama.
Evet evet. Arkadaşlar bu arada az önce ormanda bir hayvan ölüsü gördük Onur'la. Çok korkunçtu gerçekten buraya gelirken.
Evet.
Hatta belki bir sonraki videolarda gösterebilirim onu.
Ya attı ya da inekti.
Şu ileride arkadaşlar yolun karşısında büyük ihtimalle ineğe araba çarpmış olabilir değil mi?
Ya inek ya da araba attı.
Ha, öyle değişik bir hayvan da ölmüştü lan. Ve Instagram'dan da storiesini paylaşmıştım zaten arkadaşlar. Instagram'ı takip edenler şu anda diyordu. Ben gördüm bile çoktan. Siz de çoktan görmek istiyorsanız mutlaka Instagram hesabımı takip edin.
Serdar. Bak bak bunlar tuzak oluyor kanka. Çünkü kesilmiş ağaçlar bir arada.
Kanka buradaki ağaçlar yanmış. Bak bak buradaki ağaçlar yanmış hepsi.
Onların hepsi tuzak kanka ya. Vallahi billahi tuzak arkadaşlar.
Allah çarpsın tuzu.
Allah çarpsın ya. Kanka gitme oraya bak.
Buraya kanka. Bak ben şurada bir şey var, onu alayım ben.
Lan oğlum gitme oraya bak, tuzaklı oralar. Vallahi tuzaklı.
Lan yok. Lan tuzak tuzak yok.
Oğlum tuzaklı diyorum oralar.
Lan tuzak tuzak. Ananı.
Lan arkadaşlar oğlum ne oluyor?
Lan çabuk gel. Ah!
Ne var lan orada?
Ayağıma battı çabuk. Ay, dikenlere bak.
Lan!
Sarı sarı dikenler.
Oğlum çok korkuyorum ben.
Lan gelsene. Kameraman sen gel.
Arkadaşlar Onur tuzağa düştü.
Ayağım battı kanka çok.
Tut elimi. 1, 2, 3.
2.
Oğlum iyi misin lan?
Oo bak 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 çek.
Oha!
Bak, görüyor musun?
Arkadaşlar bıçaklı bir tuzak kurmuşlar oraya.
Ah.
Oğlum bak bu ormanda çok tuzaklar oluyor. Zaten önceki videolarımda gördünüz arkadaşlar ne kadar çok tuzak olduğunu. Bu tuzağı kim yaptı sence?
Şerefsiz Siren yaptı.
Kesin kesin. Hadi gel. Ha bak burada kanka boş bir şey var. Şurayı görüyor musun? Tümsek gibi.
Oğlum bu ne lan? Antik kent mi bu?
Çıkalım mı oraya? Ne?
Çok değişik bir yer arkadaşlar.
Serdar bizi duyuyor musun? Gerçi Serdar bizi duysa da ne yapabilecek ki? Siren kafa şu anda arkadaşlar onu esir almıştır büyük ihtimalle.
Belki onu yemiştir kanka, yemiştir.
Harbi lan. O ineği de kesin Siren Head yaptı. Serdar da aynısını yapmıştır belki.
Moruk bir arasana çocuğu.
Ne?
Bence bir ara telefonunu ya.
Arayayım mı?
Ara ara.
Arkadaşlar şimdi Serdar'ı arıyorum. Bakalım inşallah açar ama ben onu var ya dün aramıştım, kapalıydı telefonu.
Bir daha ara.
Vallahi bak. Arkadaşlar şimdi Serdar'ı arıyorum. Hoparlöre verdim gördüğünüz gibi. Dün kapalıydı telefonu, inşallah açmıştır şimdi. Bakın. Şu anda hoparlörde görüyor musunuz arkadaşlar?
Oğlum. Oğlum bir çalarsa var ya, çalarsa onu kurtardık demektir.
Evet bak çalıyor mu? Ses gelmiyor şu anda. Bak
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah kahretsin ya.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
arkadaşlar şu anda Serdar'a ulaşılamıyor. Dün de denemiştim zaten. Serdar'ın telefonu günlerdir kapalı. Siren kafa Serdar'a bir şey yaptı büyük ihtimalle.
Evet.
Ya da Serdar'ı belki esir aldı, telefonunu aldı değil mi?
Bir şeyler yapmış ya.
Abi yok böyle bir şey ya. Şu uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar. Ne yapacağız kanka ya?
Kanka bak hat da çekmiyor. Şimdi hatta baktım, hat da çek.
Senin de mi çekmiyor?
Bak.
Benim de çekmiyor hat. Yani arkadaşlar şu an var ya bir başımıza böyle çaresiz bir şekilde kaldık.
Bir sesler duyuyor musun sen de?
Evet. Kulağım ağrıyor. Bu ses her geldiğinde kulağım ağrıyor. Kulağım, kulağım.
Oğlum Burak.
Lan oğlum bu sesler nereden geliyor lan?
Nereden geliyor?
Lan oğlum. Lan oğlum çok kötü sesler geliyor lan.
Lan Siren Head.
Aa, Siren. Arkadaşlar Siren'i görüyor musunuz? Lan oğlum ne yapacağız? Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Koş lan koş. Koş İsmet koş. Lan oğlum ya. Koşsana İsmet. Saklan saklan şuraya. Saklan.
Burayı.
Saklan. Arkadaşlar az önce siren kafayı gördük orada.
Lan geliyor, yine geliyor. Lan koş.
Geliyor mu? Gördün mü onu?
Gördüm.
Koş koş. Of ne yapacağız lan? Hayır.
Şuraya gir kanka.
Şuraya gir.
Bakayım.
Otur kanka otur.
İsmail çabuk gel, çabuk gel.
Otur. Arkadaşlar siren kafayı gördük az önce. Yine başımıza bela olacak kanka bu.
Bu sefer de bizi kaçırmaya gelmiş.
Olabilir ya. Arkadaşlar siren kafa yine başımıza bela olacak. Az önce Onur yine gördü onu. Oğlum ne yapacağız? Ya bu sesler zaten her zaman bu sesini belli diyor siren kafa gelmeden önce.
Kanka bak, ya Serdar'ı kurtaracağız ya da biz de öleceğiz.
Aynen kanka. Ya tamam ya devam. Tamam mı?
Ya Harra ya Mero.
Tamam mı diyorsun, devam mı?
Devam.
Evet, eğer tamam dersek biz ölürüz arkadaşlar. Bak bir de var ya kanka bu hani siren kafa gelmeden önce aynı polisler gibi sirenlerini açıyor değil mi?
Evet geldiğini anlayabiliyoruz.
Ve kulaklarım öyle bir acıyor ki yemin ederim. Duyamıyorum bile arkadaşlar.
Şu an seni duyamıyorum zaten ne dediğini.
Vallahi benim de şu, sen ne diyorsun şu an? Ha? Ne diyorsun şu an sen? Sen beni duymuyor musun şu an?
Ne diyor kameraman?
Sen beni duymuyor musun Onur?
Ne diyor bu?
Onur. Sen beni duymuyor musun? Cidden beni duymuyor musun?
Oğlum bunun sesi gelmiyor bana.
Senin sesin gelmiyor bana. Sen beni duymuyor musun?
Kanka.
Oğlum sen beni duymuyor musun?
Kanka sesin gelmiyor.
Siren kafa. Siren kafa kardeşimi kaçırdı.
Bağır biraz. Allah, bunun sesi gelmiyor ki lan.
Moruk kendine gelsene moruk.
Oğlum bir şey ima etmeye çalışıyor da ne diyor bu?
Arkadaşlar bu beni duymuyor. Kulağı duymuyor bunun. Sen ne diyorsun?
Kanka hadi gidelim. Siren kafa gelecek hadi.
Oğlum siren kafa kim?
Siren kafa gelecek, hızlı ol hadi gidelim.
Harbi gelecek mi? Ben seni duymuyorum ha.
Oğlum gelecek hadi.
Arkadaşlar ben şu an bunu duymuyorum. Kulağım duymuyor. Neyse gelin gidelim. Hadi gidelim. Go go.
Gel.
Serdar. Siren Head. Oğlum biz şu an Serdar'ı mı arıyoruz? Siren kafayı mı arıyoruz? Kanka gidelim bari şu önden. Aa bak burada bir ateş mi yanmış? Bak burada bitkiler varmış arkadaşlar. Kapkahverengi.
Aa Burak sesini duymaya başladım.
Siyah olmuş. Ne?
Sesini duymaya başladım.
Aa ben seni duyuyorum lan. Arkadaşlar bakın burada şeyler falan var, görüyor musunuz?
Oğlum yangın çıkmış kanka, yakmış ormanı yakmış.
Ya evet ormanı yakmış büyük ihtimalle.
Baksana şuraya çeksene moruk.
Aa arkadaşlar buralar full yanmış, simsiyah. Kanka gel bak şuraya bakalım.
Ya oğlum bu çocuk hakkında bir iz yok mu ya?
Bak bak arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir ateş yanmış. Siren kafa ormanı yakmış. Hem de çok uzun devam ediyor yani bu ateşler.
Kanka hiç iz bulamadık. Geri dönelim.
Evet. Ya devam edelim kanka ya. Yolumuza devam edelim. Dümdüz devam edeceğiz arkadaşlar. Of of arkadaşlar Onur'la birlikte önümüze doğru devam etmeye gidiyoruz. Ve her yerde bombalar falan var.
Lan bu ne?
Şunlar falan bomba. Ne lan? Lan?
Lan bu Serdar'ın tişört.
Bir tişört var. Serdar'ın tişörtünü bir alsana bir kanka. Aa arkadaşlar bu Serdar'ın tişörtü. Vallahi billahi Serdar'ın tişörtü kanka o.
Ciddi misin?
Yemin ederim bak. Hatırlamıyor musun sen bunu? Birkaç gün önce bu tişörtü giymişti.
Demek ki burada.
Arkadaşlar şu anda kardeşimin tişörtünü bulduk ormanda. Kanka Serdar'ın tişörtü bu. Serdar buralarda bir yerde olabilir. Yürü devam edelim gel.
Ne yapalım?
Serdar bizi duyuyor musun? Serdar.
Oğlum nerede bu çocuk ya? Nerede bu çocuk ya? Hadi gel kanka şuradan gidelim.
Nerede?
Yol bura kanka.
Kanka yol kötü ama ya.
Kanka yol kötü ama arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çok taşlı yollar falan var.
Bu yol nereye gidiyor? Dur dur.
Ne?
Bu yol nereye gidiyor biliyor musun?
Kanka ben de bilmiyorum da yani yönümüz hep bu taraf değil miydi? Valla ben de yolu tam bilmiyorum arkadaşlar, kaybolduk. Lan bu sesler nereden geliyor?
Kanka yine geliyor.
Aa! Sesler geliyor arkadaşlar, siren sesleri geliyor. Aa! Aa! Siren kafa arkadaşlar, siren kafa şu anda arkamızda. Lan oğlum ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Siren kafa arkamızda. Lan. Kanka siren kafa oradaydı, gel saklanalım şuraya bir yere. Kaç kaç kaç. Arkamızda arkamızda bittik lan. Gel kanka gel. Arkadaşlar siren kafayı gördük az önce.
Kapat oğlum şu videoyu, gidelim ya.
Ne yapacağız kanka?
Kurtaramadık işte.
Evet.
Bir sonraki videomuza kaldı.
Arkadaşlar Serdar'a dair bir tişört bulduk ama bu beni umutlandırdı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Serdar'ı aramaya devam edeceğim. Onlarla birlikte arayacağız arkadaşlar. Pes etmek yok değil mi kanka?
Evet.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.